Merhaba arkadaşlar, bugün Idle Lumberjack'ı tanıtıyorum. Bu oyunu yine önceden oynamıştım her zamanki gibi. Böyle güçleniyorsun. İlk başta ben tabi geliştim. Hani normalde daha ideal başlıyorsunuz. Bu şurada elli beş falan saniyelik olanlarda özel güçler. Ben buradan buraya kadar gitmişliğim var. Hani ben burada köprüler falan var. Bugün bu oyunu tanıtacağım yani kısaca. Böyle başlayalım. Böyle tam kırıyorsunuz, evet. Bu oyunda biraz fazla reklam var. Neden bilmiyorum. Neyse. Yine kırmaya devam ediyoruz. Ve puan falan kazanıyoruz. Us, buradaki evden U S A'ya bastığımızda gelip buradan satıyoruz. Şuradan böyle arttırabiliyoruz. Ben geliştirdim. Param bitti. Şuradan bir şey geliştiriyoruz ama anlamadım. Hatta geliştireyim. Geliştireyim. Şöyle. Hepsini geliştireceğim. Param bitene kadar. Geliştirdim ve geliştiriyorum. Bayağı param varmış. Evet, param bitti. Ve reklam verdi. Yanlışlıkla reklama girdim. Evet. E, ben ayarladım. Reklam sesi gitmiyor. Neyse, Allah, nereye girdim ben. E, çıkmak için bekliyoruz. Bekliyoruz da bekliyoruz. Evet, çık çıkamadım. Çıkacağım. Bu neymiş? Ha, burada kaldık. Hemen çıktık. Böyle şeyler yapabiliyoruz. Bu neymiş? Anlamadım. Bu İngilizce bu oyun sanırım. Benim İngilizcem yok, o yüzden bilmiyorum. Bu oyunu İngilizcesi olanlar oynamalı. En üstte dedim ya ışınlanma diye. O altın bir şey olan basıyordığımda bir reklam veriyor. Bir çekirdek gibi bir şey çıkıyor. Onun sayesinde şöyle göstereyim. Onu kırıyoruz baltamızla. Ee, hız, güç, bunun gibi şeyler veriyor. Hız verdi şimdi. Ben şuradaki ağaçları temizleyeceğim. Hop, temizliyoruz. Çat çat. Tabi güçte şey oluyor, neydi? Güçlendiriyor bizi. Baltayı da böyle özellik gösteriyor ve evet, yine reklam.
Şöyle çıkalım reklamdan. Böyle şöyle girelim. Hani böyle bırakıp sadece dokunmadan durduğumuzda da kırıyor etrafındakileri. Ya bırakıyoruz, kırıyor. Tabii ben bunu söylerken gerçekten bırakıyorum. Zaten kırmızı içinde, kırmızı içinde bırakmanız lazım. Böyle tutarken de kırıyor ama hani ben normalde bir tek yön değiştirmek için şey yapıyorum. Bu arada ilk başta hayvanınız olmuyor. Yine şurada gördüğünüz gibi boşluklar var. Oradan gidip alıyorsunuz. Ben şimdi yeni bir şey alacağım. Oradan evet gidemedim. Ha, neymiş bu? Oo, katana. Şimdi bununla kıracağız. Çat çat. Tabii ilk başta normal ağaçlar var. Ben şey yaptığım için neydi? İlerlediğim için böyle ağaçlar var. İlk başta normal ağaç var. Ben hemen eve gideyim. Niye koşturuyorsam ki? Neyse. Şöyle. Şurada büyücü gibi bir şey var. Reklamlarda gördüğünüz gibi şeyler yapmıyor. Ben reklamlarını hep böyle etrafında dönme falan görüyordum. Ama yok. Öyle bir şey yok. Neyse ilerleyelim. İlerledik. Evet burası. Hemen kırmaya devam edelim. İleride beyaz ağaçlar var. Ona doğru gidiyorum şu an. Evet yine reklam. Kıralım kıralım. Ve evet şuradan beyaz ağaç şeyimizi bir tane vuruşla alamadık. Heh, aldık. Bir tane beyaz ağaç kırdım. Kıralım. Şimdi bu yavaş, bunu geliştireceğiz şimdi. Eve gidelim. Evet bu oyun gerçekten çok reklam veriyor. Şurada taş kesici gibi bir şey var. Evet geliştiremiyoruz. O kadar paramız yok. Keşke o parayı şuraya harcamasaydım. Zaten bunu ne bilmiyorum. Yine verdim ama ne bilmiyorum yani arkadaşlar. Yorumlarda falan yazmayı yazabilirsiniz yani. Bunun ne işe yaradığını bilenler varsa. Ben geliştiriyorum ama ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Evet reklam çıktı. Şöyle. Hah, oldu. Bu bir şey vermiyor. Biz gidelim. Ha, şurada bir tane ağacı sat, satmamış galiba. Neyse. Şöyle. Onlara basınca da küçült. Hani diğerlerini gör gibi şeyler de yapabiliyoruz.
Tabi köprüler de var bu oyunda yani. E, ben şu taraftan gelmiştim. Buraya kurdum yani. Evet. Bu hayvanlar da o şeylerden buluyor bize. Hatta bir tane daha spawnlayayım. Spawnladım. Hemen kırıyorum. Spawnlamak da doğurmak demek. Evet, güç bakın. Katana'ya yo Rangers'mış. Rangers'ın ne olduğunu ben bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazabilir. Hemen kıralım. Tık tık tık. Ve evet. Yine olmazsa olmazımız olan reklam. Evet, çıkarttık. Çıktık. Şöyle kırıyor katanımız. Adamımız hemen. Bunların ne işe yaradığını hala anlayamadım. Şu ayarlar yani şuradan. Şöyle bastığımızda böyle yer çıkıyor. Hala anlamadım. Böyle yerler var. O kadar İngilizcem yok. Evet, yine bu arada bunlar kendi kendine de doğabiliyor. Yine Ranger mı çıktı? Bakacağız. Bakalım. Evet, yine Rangers çıkmış. Şöyle vuruyoruz. Yani oyun böyle. Şöyle şeye döneyim. Eve döneyim. Yine bir reklam. Evet, şunları satalım. Bakalım ne kadar para kazanmışız. Evet, yükseltebilecek kadar biraz yükselttim. Ama ben burada bitiriyorum. Yani şunu anladınız, bunu anladınız. Herhalde başka bir şey yok oyunda. Bu yine yükseltme istiyor. Ben vermeyeceğim. Zaten daha ne olduğunu bile anlamadık. Şöyle. Yani böyle bir şey. Neyse. Şöyle bitirmek için şuraya geleyim. Düzgün bir alanda bitirmek istiyorum. Heh. Görüşürüz. Bay bay.